Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Hello everyone and welcome.
Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç oynayacağız.
Our footballing travels have taken us to the Midlands.
Ama bir fark var.
We're at Villa Park.
Ne fark var?
My name's Derek Ray.
Kadın takımlarla oynayacağız.
I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Aston Villa, Arsenal. Aston Villa'da kim var?
And we've got fatigue action coming up on the menu.
Alisha Lehmann var. Alisha Lehmann ablamızla Arsenal'a karşı bir oyun oynayacağız.
Aston
İşte oyuncular sahaya çıkıyor.
Quality, some interesting matchups, and two coaches that play in a true Arsenal.
Bayan, bayan değil. Kadın futbol takımı sahaya çıktı. İşte bizim gözlerimiz Lehmann'ı arıyor. Alisha'yı arıyor ama kameraman başka yerleri gösteriyor. İşte Aston Villa'nın ilk on biri.
Well, it's a four three three with two wingers, but they do very they
yedi numarada gördüğünüz gibi Lehmann. İşte oyuncular toka, tokalaşıyor. İşte Lehmann ekranlarımıza girdi. İşte ablamız Arsenal'in on birini boş verin.
starting eleven for Arsenal.
Arsenal'in on birinden de Williamson var.
paper, they look a very balanced team.
O da güzel bir ablamızdır, kaptan.
The three advanced midfielders.
İşte Alisha Lehmann. Gözlere bak. <laughs> Evet, başlıyor maç. Yeni FIFA videomuza özel artık ab Allah oha ablacım kadın sakatlandı, ayağını kırdın kadının ya.
On the back of a challenge, will the referee let the matter rest there?
Daha dakika bir. Harbiden sakatlandı mı ya? Sarı kart. Hocam hazırlık maçı yapıyoruz, bu kadar
Is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late.
sert olmaz ama ya. İyi bari sakatlanmamış. Top bizde. Evet, şöyle bir hızlı bir atak. Ara pası mükemmel.
Pass could do damage.
Şut! Kaleci! Kaleci güzel kurtardı.
Really stop to make sure that
İşte korner kullanıyoruz. Yeni animasyonlar. Şöyle bir yeni bir korner sistemi gelmiş. Ben bunu hiç anlayamadım. Şuradan şöyle falsolu bir içeride birbirimizi kaktırmayın. Bir orta. Güzel yere bence.
who's going to get on the end of it.
Ah, vuramadık. İndiremedik.
Ball
Atak yiyoruz, atak. Eyvah. Gir araya. Gir hocam. Ablacım. Ablacım yapma abla.
could be threatening.
Abla. Lehmann. İşte Lehmann. Gözlerimizin aradığı Lehmann. Pas istiyor arkadaş. Takım arkadaşı yetişmedi Lehmann. Ben Lehmann'la gidecektim. Lehmann geçer mi? Uf, kafayla araya girdik. Ablaların mücadelesi geçmedi.
But it didn't come on the first defender.
Allah. Oha. Oha. Çok sert girişiyorlar bu FIFA yirmi ikiye kıyasla.
Really good challenge.
Ayak içi dışarı.
Well, it really
Less said about that, the better.
Bir anda böyle baskı yapı veriyorlar. Bomboş.
Pacheco on the flank.
Önüne doğru aktardık. Kim bu? Dali. Dali. Dali sıyrıldı. Dali orta. Lehmann'a.
In the direction of the back post.
Lehmann! Alisha attı ama offside.
And the goal won't stand side that.
Ablamız attı ama ablamız çıldırdı.
Decent effort, though.
Sağa sola koşuyor. Taraftarlar sinirli. Bakalım offside mı? Bayağı offside. Lehmann'a gol attırdık ama Lehmann sıyrıldı. Bir plase.
Technique displayed.
Kaleci.
Forward piece of goalkeeping.
Ulan filelerden ne ışık yansıyor. Balotelli'lerden, Belhanda'lardan sonra bu ablalar iyi geldi ya. Ne kadar hızlı koşuyorsun sen öyle.
Forward with purpose and control.
Arsenal geliyor, Arsenal. Hocam karşıla. Çok güzel aldık topu.
Mate.
O lan oğlum ne ara araya girdiniz bu kadar.
Regain possession.
Kadınlar hızlı oynuyor. Ablalar hızlı oynuyor ablalar. Eyvah eyvah.
Chance here.
Perdeleme yaptı. Şut kaleci. Alırım ben onu. Eyvah alamadım.
Chance.
Kötü vurdu. Kötü vurdu.
Well hit.
Vallahi her böyle atraksiyondan sonra çimler parçalanıyor ya. Şöyle bir fuck, fake, fuck ne ya? <laughs> Sıyrıldım. Çok güzel.
Well, a job.
Şuradan Lehmann'a. Lehmann sıyrıldı. Lehmann'ın pası. Çok güzel.
Press.
Tekrar Lehmann. Lehmann. Alisha Lehmann.
Determined defending.
Alisha. Ara pası. Oo, geçmez o.
Well, they seem to be onto something, but it faded away.
Geçmez. Bende. Kaleci. Sen de. Sakin. Hocam çok çok sert. Çok agresif geliyorlar.
Bit of danger here.
Eyvah eyvah. Burada kaptırsak sıkıntı. Kaleci. Heh, sen de o. Üst tarafta. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Well, into the goal that puts them ahead.
Ulan.
Oh, a goal! And a moment the goalkeeper would like to forget all about.
Ne biçim gol yedik ya. Arsenal golü buldu. Çıkamadık ya. Ne biçim baskı yaptılar.
Well, here we can see less of the ball, but when they have filled areas at the moment.
Çok seri pas yapıyor ya. Yapay zeka. Girdim araya. Çok güzel.
There.
Sıyrıldım. Sıyrıldım. Biraz şansında yardımıyla sıyrıldım. Eyvah. Gene çıkarken yakalandık. Gene çıkarken yakalandık.
Showing everyone her abilities in possession.
Gene gol yedik. Kendi kalemize attık.
Well, not part of the
Lehmann kaçtı araya. Lehmann, Alisha, Liman, Liman, Liman diyor Liman. Liman, top Liman'da. Lehmann şöyle pas. Oo, adam uçarak uçarak engelliyorlar pasları. Geriye dön, dön geriye ortayla. FIFA'da ortayla gol olmaz. Çok fena kapanıyorlar ya. Şuradan boş bir orta bir deneyelim. Lehmann'a doğru. Lehmann, oh be, vuruyor da ha. Tekrar bir ara pası. Şuradan bir pas. Vur. Gol, işte bu. Bir daha vur. Bir daha vurdu mu? Vurmadı. Gol attık. Kim attı? Sevin artık, sevin. Giyelik attı. iki bir oldu. Skorboard'a niye iki bir yazmıyoruz? Yazın artık.
And there goes the half-time whistle.
İlk yarı bitti. İlk yarı iki bir. Evet, size şöyle Lehmann ablamıza gösterelim. Şöyle yahşi bakışlarıyla Lehmann ablamız. İkinci yarıya başlıyoruz. Hocam bunlar çok hızlı çıkıyor ama ya. Bu kadın çok hızlı. Eyvah eyvah. Ulan çok kolay gol yeniyor ya. Ben onu fark ettim. Başkalarından da izlediğimde bunu fark ediyorum yani. Çok kolay gol yeniyor. Defans yapmak zor.
With little chance. It's a great goal.
Abi hemen kayıyorsun ablacım. Ha, biz böyle pas yapacağız diye uğraşıyoruz. Adamlar değil, kadınlar iki pasla geliyor ya. Bak böyle bir oynayış var mı ya? Şu file niye bu kadar yansıyor ben anlamıyorum. Hemen şuradan bir ara pası. Çok güzel pas. Bir pas daha. Şut. Nasıl gol olmaz? Nasıl gol olmaz? Bak şu an çıkarken yakalarsak gol atabiliriz. Ama yakalayamıyoruz. Patır patır pas atıyorlar. Değiştir. Çok güzel. Çok güzel. Hiçbir şey yok. Devam. Geldi. Geldi. Girdi içeri. Girdi. Çok rahat girdi. Çok rahat. Bak. Stoper adamı tutmuyor. Adam adama takip yok. Adam aradan pıt diye çıkıveriyor. Adam aradan çıkıyor.
Passing is incisive, the movement not right, and it leads to a...
Bizim defans bakıyor. Ama bizden kimse araya kaçmıyor. Hah şöyle çok güzel. Çok güzel. Vur. Gol. Oh be. Hele şükür attık. Al topu. dört iki. Çok gollü maç oluyor ya. Aha. Hypermotion iki teknolojisi.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and then what a finish.
İşte bu da yeni geldi.
That's been hit with such power and pace.
Gol beklentisi sıfır nokta üç.
The keeper has no time to react.
Güzel ya, güzel bir şey olmuş.
It's a brilliant.
Bir şey olmuş yani. Çevirir miyiz acaba maçı be? Çeviririz mi be? İlk FIFA yirmi üç maçımızda da yenilmeyelim be. Ablalara, ablaya müdahale, ablaya müdahale edelim. Ablayı geçirmeyelim. Ablacım, abla, abla ne yaptın abla? Lehmann, Lehmann abla koştu. Bomboş, bomboş, çok güzel. Şu Lehmann'a bir gol attıralım artık, işte bu be. dört üç, dört üç oldu. Lehmann attı, Alisha Lehmann. Ne yapıyorlar? Garip garip gol sevinci. İşte Gözde ablamız gol attı, taraftar çılgına döndü. Evet, zorlama bir gol oldu ama olsun. Alisha ablamız gol attı, hele şükür. Eyvah eyvah, geliyor. Geliyor, geliyor kaleci. Çok güzel kaleci. El mi var? Ne oldu? Taraftar bağırdı, korktum. Baskı, baskı. Eyvah eyvah, geliyor, geliyor. Tutun ama artık onu ya. Çok kolay geliyorlar ya. Ablacım, ablacım maç bitti ablacım. Topu ver. Hadi ablacım al şu topu artık.
Hadi ablacım. Ablacım düşme. Ablacım düşecek hiçbir şey yok. Maç bitti. Çabuk. Ya abla ya. Abla niye düşüyorsun orada? Düşmesen bir şey olmayacak ya. FIFA yirmi üçteki ilk maçımızı
Really tight contest.
Both sides had their chances.
kaybettik. Allah kahretsin.
Could have gone either way.
Evet, Alisha Lehmann'ımızla, Alisha ablamızla bir maç daha yapalım.
Hello to you, to be. Our action comes to you today.
Liverpool'la oynayalım bu sefer. Arsenal içimizden geçti.
Villa Park.
Liverpool başlıyor maça.
Will be the team that control.
Ara.
Good piece of covering.
Hocam bir şey yok, kendini attı.
Challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Ablacım yalan söyleme. Bak. Abla bak. Ortamı gerginliğini arttırma. Hiçbir şey yok.
Well, a yellow card, Stuart.
Aha. Ablacım yakışmadı bu.
Well, it doesn't matter how early it is in the game.
Kendini yere atıyorsun. Şöyle bir ara pası. Çok güzel.
He might be onto something.
Gielnik.
Going to
Gielnik. Bir kaleci açalım. Çok güzel. Vur. Ulan ah be. Çizgiden çıkarttı ya. Ulan Lehmann. Lehmann düzgün tut Lehmann. Çıkar o çıkar. Yetişemez o. Nasıl yetiştin ya? Erkek lan bu. Şuradan. Hocam bindir bindir. Ablacım bindir. Ablacım bindir artık. Ablacım bindirsene ya. Şuradan bir power shoot.
Well, she certainly
Nereye? Lehmann abla koş. Lehmann abla koştu.
wants to attack from the wide areas.
Lehmann abla koştu. Arka direkte bomboş gördüm. Orta çok güzel. Vuruş ve gol. Mükemmel gol. Lehmann'ın asisti. Gol kim? Golü kim attı? Sadece Lehmann'ı tanıyoruz. Dali. Dali attı. Mikrofon içine girdiler. Orta çok sert. Çok güzel. Gelişine ayak içi. Zor vuruş.
With accuracy. What a
Ya ablacım bak.
The tackle completely mistimed.
Bunlar sürekli kendini yere atıyor ya. Gene havadan sarı kart. Sürekli kendini yere atıyor bunlar ya. Olmaz böyle bak. Herkese sarı kart hocam. Bir maç yönetmeyi öğren ya. Sarı kart veriyorum. Lehmann koş Lehmann. Lehmann koş Lehmann yetişir ona.
Oh, great vision.
Alisha Lehmann. Lehmann.
Now, will they do it from here?
Lehmann. Lehmann. Lehmann ayağının dışıyla mükemmel bir gol. Mükemmel. Alisha attı. Lehmann attı. Alisha attı işte. Çılgınlar gibi seviniyorlar. Ayağının dışıyla çok iyi vurdu. İşte Hypermotion teknolojisi geliyor.
Well, as the replay shows, started with that perfectly weighted ball over the top of the back line, and went through on goal.
Alisha Lehmann burada ayağının dışıyla çok güzel vurdu.
She makes no mistake. She just...
Bu sefer biz Liverpool'un içinden geçiyoruz.
So two nil now.
Arsenal bizim içimizden geçti. Biz Liverpool'un içinden. Öyle. Şuradan araya girdik mi?
Great defending.
Ablacım hayır. Bak bunlar gene kendini yere atıyor.
Well, looking over to the referee, what to do, having handed out the yellow card already.
Bu Liverpool olmamış. Sürekli kendini yere atıyor. Kırmızı kart yedik bu arada. İkinci sarı karttan. Direkt kırmızı kart. Abla. Abla sen hakemliği öğrenememişsin. İkinci sarı karttan. Ya kendini yere atma. Ablacım bak bu ikinci kendini yere atışın. Ayıp ayıp. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu da kadın futbolunda demek ki böyle yumuşak oynuyorlar. Ben anladım. Yumuşak oynayacağız. Bu atak gol. Ta buradan söylüyorum. Bu atak gol. Bu atak gol olacak. Bu atak gol ya. Bu atak gol. Bu atak gol olacak. Ah be. O atak bu atak değilmiş. Şurada mükemmel müdahale. Ne oldu? Gene kendini yere atıyorsun.
Well, they've played some really up to now.
He.
In particular, the way they've got it into their front players.
Bu Liverpool, Liverpool çok kendini yere atıyor. Liverpool'u hiç beğenmedim.
Also, they just now need to take this into the second half.
Liverpool'un kadınlarını beğenmedim. Hep kendini yere atıyorlar. Hakemi aldatıyorlar. Hakem de aldanıyor. Hakem de Liverpool'lu. Hakem satın almışlar. Ablacım ne yapıyorsun? Ayağına dolandı top ya. O nasıl şut abla? Öyle kendini yere atmaya benzemiyor değil mi? Git biraz şut çalış. Şut. Lehmann. Çok güzel kaçtın. Tekrar Lehmann. Lehmann ayağının dışıyla yine attı.
Ayağının dışıyla on kişi golü bulduk yine. Alisha attı. Bu maçın kahramanı Alisha Lehmann. üç sıfır. İlk yarı üç sıfır. Şurada orta hakemin forması yırtılmış. Gördünüz mü onu? Uzaktan öyle gözüküyor. Abi grafikler çok yüksekte oynayamıyorum. Arada kasıyor masıyor, artık ona yapacak bir şey yok. Orta sahamız kırmızı kart gördü ilk yarıda ama ona rağmen üç sıfır öndeyiz. Hakeme inat. Şutlarınızın hepsi dağa taşa. Ablacığım bu, bu erkek bu bak bu. Çok güçlü.
Erik Sabo atlama. Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
O nasıl power shoot ya? Girdim araya. Girdim araya. Attım pası. Çok güzel. Sıyrıldım. Çok güzel sıyrıldım. Çok güzel sıyrıldım. Bir plase ve gol. dört sıfır. Gılnik attı Gılnik. Çok güzel sıyrıldık burada. Geliş şurada şöyle bir sağa doğru çektim ayak içi. Çok, çok klas bir vuruş. Siz, siz hala yatmaya devam edin. Ben, ben sizi atarım. Siz yattıkça ben sizi atacağım. Ablacığım sakin. Sakin ablacığım. Böyle hırpalama beni. Çok güzel pas. Şuradan Lehmann'a. Lehmann vurdu yine ayağının dışıyla. Ayağının dışıyla hat-trick yaptı Alisha abla. Alisha abla taklasını da attı. Hat-trick yaptı ayağının dışıyla hat-trick. Ayağının beş sıfır. Ara pası çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Eyvah eyvah. Kaleci çok güzel. Sıyrıldım. Hadi bakayım. Gel. Gel gel gel. Gel sana bir çalım atayım gel. Of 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 of. Of of of. Şimdi Lehmann'la bir çalım.
Well, as you can see, really dictated the naturally because of their ability to win the ball back so quickly.
Lehmann, Alisha Lehmann. Takım arkadaşını gördü. Takım arkadaşı kafayı vurdu.
Performance up to now.
Takımdan sadece Alisha'nın adını söylüyorum. Diğerleri takım arkadaşı. Lehmann'ı gördüm. Lehmann. Lehmann çekti vurdu. Kaleci. Ver topu diyor. Ver. Korner. Mailing. Korner atışını kullanacak. Şöyle kornerleri Lehmann'a verelim ya. Tüm duran topları Lehmann'a verdim. İndirdin. İndirdin. Çok güzel. Şuradan bir power shot. Of. Of of of. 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 Ne koydu be. Kaç kilometre kaç? Of of of. yirmi iki metreden. Of, yüz on bir kilometre. Mükemmel gol. altı sıfır altı. Arsenal'in hıncını Liverpool'dan aldık. Çok güzel. Al, alsana topu ablacığım, topu al. Şuradan bir plase. Oy oy oy. Bu goller ne? yedi sıfır mı? Kaç oldu sayamıyorum artık.
Mükemmel bir vuruş. İşte burada sağ çekti ayağının içiyle. Tam doksana. Yok daha fazla atmasak mı ya? Ayıp olmasa mı acaba? Lehmann. Lehmann sıyrıldı. Kaleci yerde kaldı. Bak onlar düşse penaltı verirsin. Lehmann'ı düşürdü Lehmann'ı. Güzelim Lehmann düştü. Yok mu bir kırmızı kart yememiz? Yok.
About this performance, they've been absolutely brilliant.
Yok mu bir kırmızı kart yememiz? O at, at, bu sefer kendini atmadı.
They've played with such class, and their passing has been so expansive today.
Eyvah eyvah eyvah. Oo, ne yaptı öyle? Bunlar hep kendini yere atmayı öğrenmiş. Top oynamayı öğrenememişler. Deyip böyle bir pas atmam. Ama biz yedi tane gol attık. Power şutlu mavr şutlu ayağının dışıyla hat-trick. Yani ben daha ne yapayım? Abla geliyor abla. Ablayı tutun ablayı. Oo attı lan. Helal lan sana. Sevin sevin. Bir tane gol attın sevin. Sabahtan beri kendini yere atıyorsun. Bir de utanmadan seviniyor. yedi bir yedi bir abla. Ablacım yedi bir. Bitti. yedi bir. Son golü de bilerek yedim ya dedim al. Sabahtan beri kendini yere atıyorsun. İşte Alisha Lehmann topu aldı.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and Eric, that was a really dominant display from them today.
Eve götürüyor topu. üç gol attı. üçü de ayağının dışıyla. İşte arkadaşlar FIFA yirmi üçün ilk videosuydu bu. FIFA yirmi üç böyle biraz değişmiş, biraz değişmemiş. İşte Lehmann'ın golü eşliğinde videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.